Merhabalar sevgili dostlarım, kıymetli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Bugün yine güzel bir burç yorumu yapacağız. Bugün yengeçler için buradayım. Hoş geldiniz sevgili yengeçler. Ağustos ayı burç yorumunuz için buradayım. Bir tane dilek tutun. Videonun en sonunda dileğinize bakacağım. İskambil ile bakmayacağım bu sefer. Farklı bir format yapayım dedim. Sadece kahve falı yorumlayacağım sizlere. Videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Biliyorsunuz ki her şey sizin için. Emeğe saygı duyduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum. Neyse haliniz, çıksın o falınız diyelim. Hadi bakalım sevgili yengeçler, sizleri Ağustos ayında neler bekliyor? Bunlara bakacağız. Şöyle göstereyim. Sevgili yengeçler, çok güzel bir zamanlamadasınız. Çok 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 güzel. Tuttuğunuz altın olacak. Güzel paralar, kariyer hayatınızı şekillendirmek, güzel bir iş yerine girmek, kendi mesleğinizi icra edebilmek için bir takım girişimlerde bulunacaksınız. Belki kendinizi ilerletmek, büyütmek istediğiniz bir süreçtesiniz. Hani küçük denizde boğulmayayım da büyük denizde boğulayım diye düşünüyor olabilirsiniz. Farklı beklentiler içine gireceksiniz. Ağustos ayının ilk haftasında kalbiniz kıpır kıpır olacak. O kadar böyle heyecanlı olacaksınız ki çok güzel haberleriniz geliyor. Ağustos'un beşine doğru özellikle bir takım olumsuz kalıp bir takım olumsuz düşünceler içine gireceksiniz ama bu böyle bir günlük süreç falan. Bir takım arkadaşlarınız yüzünden olumsuzluğa ilerleyeceksiniz. Ve aslında ikilemde kaldığınız, uzun süredir kafanızı karıştıran kim varsa hiç umurunuzda değilmiş gibi arkanıza atacaksınız bu kişileri. Biraz gamsız olacağınız bir Ağustos ayına merhaba diyeceksiniz. Çok fazla insanları mutlu etmek için uğraştığınızın farkında mısınız? Kendiniz için bir şeyler yapmaya başladığınız zaman geldi işte. Bir imzalık, bir e, imzalık bir meseleniz olacak. Elinizde tuttuğunuz bir evrak. Dikkatimi çekti ama çok önemli bir kağıt, onu da belirteyim. Uzun süredir üzerinde durduğunuz bir konu tamamen çözülüyor olabilir. Bununla alakalı güzel bir süreç başlıyor.
Yüreğinizde sıkıntı yok. Sadece birkaç tane dedikodu kulağınıza gelecek. Bu konuyla alakalı e, takıntı yapmayacaksınız ama hani eşinize ya da sevdiğiniz bir kişiye bu durumu anlatacaksınız. Hani ben nasıl davranayım? Ne diyeyim sence? Çünkü sizin hassas noktanızdan sizi vurmaya çalışacaklar. Hiç ummadığınız bir anda. Yani bir takım düşmanlarınız boy gösterebilir ve bunların kim olduğunu çok yakın bir zamanda öğreneceksiniz sevgili yengeçler. Elinizde tuttuğunuz bir bayrak havaya kaldırmışsınız ve sallıyorsunuz. Zafere ulaşıyorsunuz. Bir bebek haberi görüyorum. Özellikle yengeçler, yengeç kadınları. Uzun süredir evli olabilirsiniz, bebeğiniz olmuyor olabilir. Bununla alakalı psikolojik anlamda bir travma yaşamış ama artık çocuk muhabbetini, gündemini kapatmışsınız. Hiç ummadığınız anda güzel bir haber gelecek. Sevinç gözyaşları akıtacaksınız. Hatta Ağustos'un ortalarına doğru bir türbe ziyareti yapacaksınız. Dua edeyim. Hatta bir arkadaşınız size söylemiş olabilir. Bak buraya git. İşte bak benim bir yakınım gitti. Bebeği oldu. Sen de git. Vesile olmuş olabilir size. A harfli bir kadın dikkatimi çekti. Bir hediyesi var size. Bir hediye getirecek. Bilmiyorum. Doğum gününüz mü ya da belki hediye çoktan bile gelmiş olabilir. Belki evlilik yıl dönümünüz, bilemeyeceğim ama e, isminde A harfi olan bir kadın. Belki yengeç erkekleri, eşiniz ya da partneriniz size bir hediye alacak. Uzun süredir görmediğiniz arkadaşlarınızla Ağustos'un sonunda bir plan yapacaksınız. Bir organizasyon. Birlikte vakit geçirmek, muhabbet etmek, güzel bir yemeğe çıkılacak. Gerçekten burada onları o kadar özlediğinizi fark edeceksiniz ki eskiye dönmek, geçmişe dönmek istediğiniz zamanlar gibi. Tabii her şey çok güzel giderken duygusal bir hassasiyet biraz sizi sarsıntı yaratabilir üzerinizde. Karmaşa, karmaşıklık yaratmak istemiyorsanız ya da bir anda fevrileşen bir yapınız var ya, bu olmasın istiyorsanız duyduğunuz şeyleri, gördüğünüz şeyleri görmemezlikten geleceksiniz, duymamazlıktan geleceksiniz. Onlar sizi takmıyor mu? Siz de takmayacaksınız. Olan bu.
Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Para konusunda çok fırsatçı insan var çevrenizde. Özellikle anne tarafınızdan bir takım akrabalarınızla kavga ve tartışma yaşanılabilir. Bir miraslık, bir konu, bir arsa, alım satım konularıyla başınız dertte olacak. Annenizin işleriyle siz ilgileneceksiniz. Özellikle bilmiyorum dayınız mı, yengeniz mi artık bayağı üzerinize gelebilir. E, siz de açacaksınız ağzınızı, yumacaksınız gözünüzü. Hani ipleri kopartacaksınız. Bu kadar basit. Sizin için bir tek aile önemli bu hayatta. Onların sizden fırsat beklemesi ya da sizi para için kandırmaları olası bir durum ama siz bu duruma kanmayacaksınız. Gözünüz maşallah çok açık. Eski sevgiliniz böyle bir kenarda bekliyor. Sadece bekliyor. Aslında sarılmak, kucaklaşmak, kavuşmak o kadar çok istiyor ki. Ama bir konuda büyük bir hatası olduğu için onu affedemiyor olmanızı o biliyor. Bildiği için aslında hani böyle saplantılı görünmemek için böyle gideyim, onu rahatsız edeyim, onu huzursuz edeyim düşüncesinde değil. Ama bir tane ortak arkadaşınızla size haber gönderecek. Bu ortak arkadaşınızın isminde E harfi bulunuyor. Sizin tepkinizi merak ettiğini düşünüyorum ben. Bir düğüne katılacaksınız. Özellikle bekarlar, aşk sizi çağırıyor. Aşk sizi bekliyor. Kalbinize güzel bir kapı aralayacaksınız. Yeni bir kişiyle arkadaşlığınız başlayacak. Ne kadar büyük konuşursanız konuşun, kalbinize dinletemeyeceksiniz. İlişkisi olanlar özellikle ailevi sorunlar gündemde olabilir. Bu konularda biraz e, huzursuz olacaksınız. E, sanki partnerinizin size söylemeye çekindiği bir konu olabilir. Bunu öğreneceksiniz. Bunu öğrendikten sonra farklı bir bakış açısıyla yaklaşacaksınız. Biraz anlayışlı olabileceğinizi düşünüyorum. Çünkü partneriniz çok yorulmuş durumda. Dinmiş yani. Yorgun olduğu için e, olayları çok fazla kafaya takmamaya, size odaklanmaya çalışacak. Sizi kırmamak için. Para sorunları var büyük ihtimal. Maddi bir takım problemler var. Bunlarla başa çıkmaya çalışıyor olabilir.
Çok fazla çekememe, çekemeyeniniz var. Kıskançlar o kadar çok birikmiş ki. Üzerinizde bayağı bir göz var. Bol bol kendinizi okuyun derim bu dönem. Bayağı iltifatlar gelecek. Çok hoş, güzel görüneceksiniz herkese. O kadar net söylüyorum. Özellikle gözleriniz. Öyle bir bakış atacaksınız ki. Hani gerçekten e, baya baya güzel cümleler duyacaksınız bu dönem. Sevdiğiniz insanlardan. Bir arkadaşınızla aranız uzun zamandan beri limoni olabilir. Bir tartışma yaşamışsınız. Ama gerçekten çok üzgün durumda. Aramak istiyor, onu terslersiniz diye çok korktuğu için size mesaj atmıyor, aramıyor. Korkuyor yani. Öyle söyleyeyim size. Ama bu küskünlük bitecek. Bu kırgınlık bitecek. Kocaman bir balık. O kadar bereketli bir zaman ki, o kadar güzel. Girişimlerde bulunup güzel paralar kazanacaksınız ki. Kazançlı bir Ağustos ayı desem daha doğru olur bence. Baya baya girişken ruhunuzu ortaya koyacaksınız, çıkaracaksınız. Dileğiniz sekizde geçen bir sürede olacak arkadaşlar. Şimdi bir tane sayı tutun. birden beşe kadar. İlk aklınızdan geçen sayıyı tutun lütfen. Dileğinizde buna odaklayın. İlk aklınızdan geçen sayı üç mü? Üçlü geçen bir sürede mucizevi bir olay yaşayacaksınız. Biri tutanlar bir takım dedikodular olacak hayatınızda. Bunları duymamazlıktan gelin. İkiyi seçenler küçük bir sağlık problemi yaşamanız an meselesi. Dördü seçen arkadaşlarım, evlatlarınıza bu dönem çok dikkat edin. Üzerlerine gitmeyin. Sinir, stres biraz var olabilir. Bunu da belirteyim. Beş numara, uzak bir yere taşınma durumları olabilir. Bir anda karar vereceksiniz bu duruma diye düşünüyorum. Evet güzellerim, bugünkü burç yorumumuz bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Bir sonraki burç yorumumuzda görüşmek üzere diyelim. Hepinizi çok çok öpüyorum. Allah'a emanet olun. Beni dinlediğiniz için de çok mutluyum. Umarım memnunsunuzdur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.